Evet, şimdiki çalışmada yine koordinasyon, kontrol ve pas karışık bir çalışma olacak. Ee, Uğur hocamla beraber yapacağız. Ee, başlangıç yerim burası. Yine üç tane ben çember koydum. Yanlara da birer tane engel koydum. Ee, bunları rulo tuvalet kağıdından yine yapabilirsiniz. Yine e, buraya iki tane tel ip olabilir. İpten çember yapabilirsiniz. Ee, buraya üç tane çember istiyorum. Ee, hareketin başlangıcında da bulunduğum yer burası. Karşıda bir tane ebeveyn veya kardeş, arkadaş, anne, baba yardımıyla yapılacak bir çalışma. Hareketin başlangıcında sola gidiyorsam yine sol ayakla girdiğim çembere. Unutulmaması gereken şey ters kol, ters ayak. Bunu çoğunuzla çalıştık zaten, biliyorsunuz. Girdi, ters kol, ters ayak, ters kol, ters ayak. Her yere bastığımda ters kol, ters ayak ve ayağımın pozisyonu, yani vücudumun şekli bu şekilde. Yani vücut postürü bu şekilde olacak. Başlangıçta yine gittim yana. Evet. Dıştan aldım pası, yana geçirip verdim. Tekrar girdim. Evet. Dıştan aldım, yana geçirdim, pas verdim. Devam ediyorum. Pas geldi, aldım, yana çektim, pas veriyorum. Geldi, yana çektim, pas veriyorum. Evet, bu çalışmayı en az bir dakika bırakmadan yapıyorsunuz. Bir dakika çalışmayı yaptıktan sonra